Sanırım ilk defa elektrikli otomobille yolda kalacağım. Hayatımda ilk defa şu anda Togg T on F'in içerisindeyim. İnanılmaz konforlu bir otomobil olmuş ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar bizim yaklaşık elli beş kilometrelik bir yolumuz var. elli beş kilometre sonra şarjımın yüzde bir kalacağını söylüyor. Bakın menzilim de kırk altı kilometre. Yani arada on kilometrelik bir fark var.
Abi eyvah diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Siz aşağıdan videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Bakalım videonun sonunda ne olacak? Devam ediyoruz. Şarjımız yüzde birdi, yüzde beş oldu ve şu anda varış noktasına geldik arkadaşlar. yüzde birden nasıl yüzde beş oldu derseniz elektrikli otomobillerde rejeneratif diye bir sistem var arkadaşlar. Kendisi otomatik fren yapıyor. Bu enerji kazanımı oluyor. Bunu aslında dinamo usulü de diyebilirsiniz arkadaşlar. Geri kazanım yaparak buradaki bataryayı yükseltebiliyor. Eğer elektrikli otomobil satın almayı düşünüyorsanız birazcık planlı olmanız gerekiyor. Çünkü nerede ne olacağı belli olmuyor. Bazen şarj istasyonları bile çalışmayabiliyor. Ama elektrikli otomobil candır diyorum. Cebinize para kalır diyorum ve yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bir başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın.